Merhaba arkadaşlar, Puskas Sports kanalına hoş geldiniz. Ben Barış. Bugün ekip arkadaşlarımızdan Cem Uzun'la birlikte UEFA Avrupa Ligi finali Sevilla Roma arasında gerçekleşti biliyorsunuz. Onu değerlendireceğiz. Hoş geldin Cem abi.
Hoş bulduk.
Evet, gerçekten finale yakışır bir maç oldu. Heyecanlı bir maç oldu. İki yedek kulübesi de çok fazla oyuna müdahil oldu. on üç tane sarı kart çıktı. Gerçekten finalin adına yakışır bir maç oldu ama sonunda kazanan her zamanki gibi, her zaman Avrupa Ligi'nde olduğu gibi Sevilla oldu. Hatta artık insanlar UEFA Sevilla Ligi demeye başladı. Senden genel bir değerlendirme alalım.
Ee, şimdi şöyle, e, öncelikle şundan bahsedeyim. Güzel bir maç oldu. Ee, aslında daha çok e, korakor demek lazım. İlk yarısı biraz ortada geçti. İkinci yarısı Sevilla'nın e, oyun bir üstünlüğüyle devam etti. E, zaten genel istatistiklerde de toplu oynamada Sevilla'nın altmış yediye otuz üçlük bir istatistiği var. Ee, çok sert bir maç oldu. Ee, zaten Mourinho'nun takımları e, genel anlamda e, sert oyunu e, benimsiyor. Sevilla'da Fenerbahçe maçlarında da görmüştük zaten. Evet, bir hoca değişikliği yaptı o süre zarfında ama e, o da çok sert bir maç çıkardı. Ben genel anlamda Sevilla'yı bugün çok beğendim. E, yani maçın yıldızı da benim gözümde Jesus. Çok iyiydi. otuz yedi yaşında olmasına rağmen çok iyi bir maç çıkardı. Mancini'nin kendi kalesine attığı golde e, asisti yapan oyuncuydu.
Hı hı.
Yani Sevilla için ne demek lazım bilmiyorum. <laughs> Yani yedide yedi. Karşısında da bütün finalleri kazanmış bir Mourinho. Ee, yani hak etti diyelim Sevilla için.
Evet, gerçekten tabii bu maçtan önce aslında Roma'yı favori olarak gören çok fazla da insan vardı ama tabii ki Sevilla'nın bu e, lig, bu sene ligdeki konumundan dolayı ama tabii ki bu UEFA Sevilla Ligi gerçekten Sevilla'nın adı bile yetiyor finalde belki e, önde yazılmasına ve sonunda zaten zafere ulaştılar. Tabii ilk başta Roma bir sıfır öne geçti Dybala'nın golüyle. Sonra Sevilla kendi kalesine atılan bir golle, Mancini'nin kendi kalesine attığı bir e, golle e, beraberliği sağladı. Tabii son anlarda da yine büyük çekişme vardı ama ikinci e, uzatma yarısının, pardon özür dilerim. Birinci uzatma yarısında biraz daha kontrollü bir oyun izledik. Son e, yüz ona kadar falan biraz e, Sevilla atakları vardı. yüz ondan sonra Roma atakları, yüz on yediden sonra hatta zaten yüz otuz ikinci dakikada biten bir maç oldu gerçekten. Sakatlıklar olsun, Matic'in sakatlığı özellikle iki defa yere yatması, sonrasında orada Gudelj'in sakatlığı ve aynı anda Fernando'nun da sakatlanması, iki oyuncu değişikliği birden yaptı son anlarda. Ee, Sevilla yüz yirmi artı sekizde iki oyuncusunu birden değişti. Biz ekranlarda Gudelj marka değişikliğini beklerken bir anda baktık ki Fernando da kasını tutarak kenara geliyor.
O anlarda da Joan Jordan oyuna girdi. O da yüz on sekizinci dakikada Mourinho'yla çok e, dikkat çekici bir kavga etti aslında orada. Gerçekten kimsenin o anda beklemediği bir şeydi. Kameralar da orayı göstermiyordu. Bir anda orayı gösterdi. Gerçekten çok ateşli bir final oldu. Bu konuda ne düşünüyorsun Cem abi?
Ee, Mourinho'nun biraz mizacı böyle. Ee, böyle maçları e, sever Mourinho. Ee, genel anlamda gittiği bütün takımlarda e, bu tarz olayları vardır Jose Mourinho'nun. Ee, ve ben bu konuda Mourinho'yu çok başarılı buluyorum. Çünkü e, maçın atmosferini çok iyi yaşıyor. Taraftarı tam böyle e, sıkıntılı zamanlarda ateşleyebiliyor. E, yine klasik o kavgalardan olduğunu düşünüyorum ben Mourinho'nun. E, her zaman bir şey vardır. E, nasıl diyeyim? Mourinho'nun e, artık özdeşleşti. Yani <laughs> söyleyeceklerim bu.
Evet. Finalde en aslında dikkat çeken oyuncu da e, Mancini oldu. Mancini hem kendi kalesine attı hem penaltıyla kaçırdı. Gerçekten özellikle baktığımda Roma taraftarları çok fazla olumsuz yorum yaptı. Gianluca Mancini ile ilgili, stoper bölgesinde oynayan yirmi yedi yaşındaki İtalyan futbolcu ile ilgili gerçekten belki de finalin kahramanı oldu. Aynı zamanda tabii şu da kaderin bir cilvesi oldu. Jose Mourinho'nun takımları şu ana kadar e, finalde gol yememişti ve Mancini ilk defa gol attı. Onu da kendi kalesine attı. Mourinho bu şekilde gol yemiş oldu finallerde. Gerçekten çok ilginç bir durum, ilginç bir istatistik. Ee, sonrasında evet biraz da artık maçın içine geçelim. Ee, daha doğrusu normal sürenin içine geçelim. yetmiş altıncı dakikada bir pozisyon oldu. Ocampos hakem direkt tereddütsüz penaltı noktasına e, gitti. Bu arada evet düzeltelim. iki bin üçten beri ilk defa gol yedi Jose Mourinho. E, orada yanlış bir bilgi söyledim demin. Onu hemen düzelteyim.
Bu arada golün asistini de Mancini yapmıştı.
E,
Orada da bir Mancini'yi söyleyelim oradan.
evet. Onun dışında yetmiş altıncı dakikada bir pozisyon vardı. Gerçekten hakem hemen penaltı noktasını gösterdi. Hiç tereddütsüz. Hepimiz bir anda e, penaltı olduğunu düşündük. Sonrasında hemen bizim ligimize çok sık görmediğimiz bir şey. V A R sistemi anında devreye girdi ve çok hızlı karar verdi. Hakem hemen V A R'a çağırdı. Hakem izledi, döndü ve penaltıdan vazgeçti. Sen bu pozisyonla ilgili ne düşünüyorsun?
Ee, çok yani evet dediğin gibi maçı izlerken bir penaltı olabileceğiyle ilgili ben de yani penaltı olduğunu düşündüm ama tekrarını izledikten sonra Campos'un kendini çok rahat bıraktığını gördüm. Ee, evet dediğin gibi bizim Türkiye'de çok alışık değiliz bu V A R sisteminde. Bizde biraz kararlar e, birkaç dakikayı buluyor. Ee, doğru karar verdi hakem. O Campos'a sarı kart bile çıkartılabilir diye düşünüyorum.
Evet. Ee, şimdi bir de tabii şey pozisyonu var. Bu sefer de Romalıların itiraz ettiği bir pozisyon var. Fernando'nun eline net bir şekilde çarptığını düşünüyordu Romalılar. Ee, seksen birinci dakikada bu da gerçekten büyük tartışmalara sahne oldu. Fernando'nun pozisyonu. Sen bu pozisyon hakkında ne düşünüyorsun?
Abi bu konu hakkında, bu pozisyon hakkında şunu söylüyorum. Benim, ya benim görüşüm bence penaltıydı. Ee, V A R'ın neden çağırmadığını anlayamadım. Yani Fernando'nun eli açıktı. Ee, bence bir hakem hatası olarak ve yardımcı hakemlerin de V A R hakemlerinin de bir hatası olarak görüyorum ben. Yani çünkü Fernando'nun elini çok net bir şekilde açıktı. Yani hakem hatası olarak değerlendiriyorum.
Evet, şimdi de biraz e, dış etkenlere geçelim. E, daha doğrusu dış konulara geçelim. Şimdi tabii ki Fenerbahçeli taraftarların e, şöyle bir düşüncesi var Twitter'da olsun özellikle. İşte daha doğrusu düşüncesi değil de gerçek olan bir durum var. Fenerbahçe Frankfurt'u Frankfurt'ta geçen sene aynı gruptaydı. Orada da Pelkas'ın kaçırdığı bir penaltı vardı. Sonrasında Frankfurt gitti oradan kupayı aldı. Bu kez de Sevilla'yla karşılaştı Fenerbahçe ve sonrasında yine Sevilla kupayı aldı. Fenerbahçe rakiplerimizle ikidir şampiyon yapıyoruz tarzında tweetler attı. Bu da kaderin bir cilvesi şeklinde tweetler attı gerçekten. Hatta bazı taraftarlar millete kupa kazandırmaktan biz şampiyon olamıyoruz tarzı bazı e, komik tweetler de attı gerçekten. Sen bu kaderin cilvesi hakkında ne düşünüyorsun?
Yani evet, gerçekten kaderin cilvesini yaşıyoruz. İki yıldır eee, Frankfurt maçını çok net hatırlıyorum. Çok da iyi bir oyun oynamıştık. Son dakikalarda eee, kaçan penaltı ve o Frankfurt'un, yani o maçı izleyen bir insan o sezonun şampiyonun Frankfurt olacağını hiç tahmin etmezdi. Aynı şekilde bu sezon e, işin ilginci şampiyon olan Sevilla'yı tek yenen takım Fenerbahçe UEFA Kupası'nda bu sezon e, diye gör- biliyorum.
Evet.
E, Aynen yani evet, doğru istatistik. Yani çok ilginç. İki maçta da Fenerbahçe çok üstün oynamıştı. E, atılan şut sayıları, özellikle ilk maç Fenerbahçe Sevilla'da çok iyi bir maç çıkarmıştı. Ve çok ilginç bir istatistik. İkisinin de finale yürü- yürümesi ki Sevilla'nın Fenerbahçe'den sonra e, Manchester United, Juventus ve Roma, yani çok küçümsenecek takımlar değil. E, en başındaki favoriydi belki Manchester United.
Evet, zor kurallar da çekti Sevilla aynen.
Özellikle çok zor kurallar çekti. Evet, şimdi mesela ben e, Şampiyonlar Ligi'nden geldi Sevilla. E, City ile Dortmund'la aynı gruptaydı. Üçüncü bitirdi. İlk turda Fenerbahçe ile eşleşti, pardon, P S V ile eşleşti. Sonra Fenerbahçe eledi. Sonra Manchester United eledi. Sonra Juventus eledi. Gerçekten ciddi bir Yani ki bu sezon Sevilla'nın da çok kötü bir sezon geçirdiğini düşünürsek e, müthiş.
Evet. Aynen. Yani gerçekten Sevilla ciddi bir sınav verdi. Aslında neredeyse Şampiyonlar Ligi'nde karşılaşacak rakiplerle Avrupa Ligi'nde karşılaşıp kupayı aldı ve kötü sezonunda aldı. Buna da gerçekten hani UEFA Avrupa Ligi'nde hani böyle bazı takımlara denir yani bunun armasını koysam buraya başarı yapar derler. Denir yani. Onu belki de gerçekleştirdi bu sezon Sevilla. Gerçekten önemli bir başarı elde etti bence de. Ee, şimdi Türk kulüplerinden demin bahsetmişken, Fenerbahçe'den bahsetmişken e, Galatasaray ve Marcao'dan bahsetmemek olmaz. Sevilla'nın Avrupa Ligi'ni kazanmasıyla birlikte Galatasaray bonus olarak bir milyon euro daha kazandı Marcao'dan. Evet, gerçekten Galatasaray bu konularda bayağı şanslı yani bu oyuncu bonusları ve vesairesinde gayet şanslı bir kulüp Galatasaray. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Ee, yani her ne kadar Marka bu sezon çok forma şansı bulamasa da e, güzel bir anlaşma olmuş Mark Galatasaray açısından. Zaten bu aralar bir e, şeyler tweetler dönüyor böyle. Dünyanın bir ucunda bir şey oluyor Galatasaray'a yarıyor gibisinden.
Evet.
Yine aynı şekilde yani güzel bir anlaşma olmuş. Zaniolo ile ilgili de bir şey vardı ama tam onu e, bilmiyorum. E, bir milyon euro UEFA.
Ee, Roma eğer aynen Roma alsaydı kupayı Zaniolo'ya e, Zaniolo için bir milyon euro eksik ödeyecekti Galatasaray.
Yani öbür taraftan da yine dediğim gibi dünyanın öbür tarafından bile yine Galatasaray'a yarayan bir şey olacakmış yani.
Evet, aynen gerçekten biraz da doğru bir söz. Ee, şimdi de tabii ki e, biraz da şeye geçelim, Bono'ya geçelim. Faslı kaleci gerçekten inanılmaz performanslar sergiledi bu sene. İki kupada da belirleyici oldu. Fas'ın gerçekten Fas tarihi için tarihi bir başarı elde etti. Fas belki de bunda Bono'nun çok büyük katkısı vardı. Bu sene aynı şekilde Sevilla'nın e, bu Avrupa Ligi'ndeki başarısında da büyük pay vardı. Özellikle penaltılarda e, gerçekten çok iyiydi Bono. Direkten dönen penaltıda köşeyi tahmin etti. Yani hatta parmak ucuyla bir dokunuşu vardı orada. Ağır çekimde gözüküyordu. Gerçekten Bono çok önemli bir sezon geçirdi ve otuz iki yaşında gerçi ama bir aslında yine de büyük bir transfer yapması da bekleniyor bu sene. E, sen ne diyorsun Bono hakkında?
Yani Bono müthiş bir sezon geçirdi. Yani Dünya Kupası ve e, Sevilla'daki bu sezonki performansıyla. Yani işin ilginci otuz iki yaşında olması, otuz iki yaşında adını bu denli duyurabilmesi. Yani Sevilla'da birinci kaleci çok konumunda değildi. Dimitrievski de alınmıştı e, Sevilla'ya. Yani çok ilginç. Gerçekten müthiş bir sezon geçiriyor ve ya özellikle Fas'taki e, mücadelesi, yani o milli takımdaki e, mücadelesi mükemmeldi. Ben bu saatten sonra transfer yapar mı yapmaz mı onu bilmiyorum. Ama gerçekten otuz iki yaşında e, biz tanıdık Bono'yu. Öyle diyelim.
Evet, gerçekten doğru bir tespit. Ee, ve son olarak tabii maçın sonunda yaşanan, daha doğrusu penaltıların sonunda yaşanan, taraftarları da sahaya atladığı Puskas Stadında, kanalımızın da adı Puskas. Ee, Puskas Stadında taraftarlar sonunda sahaya atladı ve aslında büyük bir güvenlik açığı da oldu orada. Spikerler de onu belirtti. Kameralar son anda göstermemeye çalışsa da spiker Gökhan Aptik bundan özellikle bayağı bahsetti. E, taraftarlar gerçekten bu bu başarılarda bazen kendine hakim olamıyorlar. Aynı şekilde Trabzonspor'un da geçen seneki şampiyonluğunda taraftarlar birden sahaya atlamıştı. Antalyaspor kalesi Boffin zor durumda kalmıştı. Böyle olaylarında tabii ki ne, her ne kadar taraftarlar kendine mutluluktan sahaya atsa da rakip futbolcular için bazen bir tehdit unsuru ya da bir şiddet içeren olay unsuru olabiliyor. Umarız böyle olaylar daha fazla olmaz. Ee, ve tabii ilginç de bir detay şu an e, önümde. Jose Mourinho şu ana kadar ikinci olduğu tüm maçların sonunda madalyasını taraftara vermiş. Bu da ilginç bir istatistik. Gerçekten The Special One.
Evet, gördüm.
E, The Special One yani bu lakabı bence hak ediyor. Bu da güzel bir men- mentalite. Zaten kaybettiği çok az final var ve bunda da madalyalarını taraftara veriyormuş. Bence iyi bir mentalite. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Yani Mourinho'yu konuşsak herhalde uzun bir yayın olur. Yani müthiş bir adam. Ee, yani hocalığından hocalığının dışında insanlığı da aynı şekilde, boşuna Special One demiyorlar. Ee, her zaman kullanmak, kullandığı bir kelime vardır. Finaller oynamak için değil, kazanmak içindir. Yani bugün o olmadı ilk defa. Ee, ama <laughs> madalyasını e, bir taraftara vermiş. Daha önce de bunu yapmıştı. Yani onun için her zaman kazanmak önemlidir finallerde. Ee, olmadı.
Evet.
Ama Mourinho'yu tekrar finallerde göreceğimizden eminim.
Evet. Aynı zamanda şu an tabii Konferans Ligi daha çok yeni bir turnuva ama üç kupayı, Avrupa'daki üç kupayı UEFA Avrupa Ligi, UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Konferans Ligi üçünü de kazanan tek teknik direktör. Gerçekten tarihi başarı bence Mourinho için bu. Evet, bugün de Cem Uzun'la birlikte Sevilla Roma UEFA Avrupa Ligi finalini değerlendirdik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.